Hepiniz merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar Brawl Stars Ramazan ayı versiyonu ikinci izleyeceğiz. Arkadaşlar hadi şimdi izleyelim. Buradan arkadaşlar Supercell vardı, Ramazan olmuş. Nasıl bir Brawl Stars'tan bir Ramazan yapılmış. Bakın. bir iki. Aa, çok güzel. Arkadaşlar silah çekiliyor. He, dua yani. Sevap kapmaca, misila, Ramazan pes, ayarlar. İftara doğru ya bak. Ayarlara girdik. Ramazan modu kapalı açık. Bence böyle bir güncelleme gelsin arkadaşlar ya. Aa, ya ben buradan iftara doğru izlerim ya. A T V değiştir. Kapat diyor ya. Ne güzel izliyorduk. Ne güzel izliyorduk. Hoş geldin Ramazan dayı, seneye virüsüz haline. Bu Ramazan'ı Hı, güzelmiş. Cami var. Hmm. Market var. Aa, şerbet. Ser, şer alın. Al bakalım ne oluyor. He, iftar diyebiliriz. Bence gülaş sahur da yiyelim ya. Güzel bir şey Ramazan ayı. En sevdiğim Ramazan ayı. Heh. Muhammed Ali Yasin de şaşırır, böyle bir güncelleme gelir. Yetersiz zümrüt. Şaşırır ya. Bak Muhammed Ali Yasin izlerse bu videoyu şaşırırlar bence. Hmm. Zümrüt. Ee, kimden geliyor diye size göstereyim. Ahmet, ah, Allah bereket versin diyor. Ağlıyor şimdi. Sevap kaplayıcı mı? Bak be. Saklambaç, Ramazan topu, yakan top, sevap kapmaca, cenk. Şey güzel ya, Ramazan topu. Hoş geldin. Ya şehri Ramazan var. Hmm. Aa, ya şehri Ramazan mı? altıncı sezon. Hmm, ya şehri Ramazan güzelmiş. Aldık. Bakalım. Lunch Mike mı? Hurma. Artık iftarda yiyebilirsiniz diyor. Mega kutu. altı yazdı.
Hmm. Aha. Bir karakter çıkacak. Amber. Fırıncı Amber. Yemek yapıyor. Fırıncı Amber. Evet gençler, Monster, Monster buraya kadar da bu camisi aittir. Bakalım. Bunu bakayım. Bakayım. Ha, farklı farklı. Camiye giriyor. Vay, çok güzel. Ayarlara giriyoruz. Tamam. İftara doğru mu? Bence iftara doğru gelsin ya. Ha, sahura doğruymuş. İftara doğru yok mu? Ben anlamadım. Çarşı. Sevap kaplayıcı. Tamam. Aa, yakut yetersiz. Yakut mu? Aa, üç tane yakut var. İşleniyor mu? Bize gösteriyor diye. Bize de böyle bir güncel versin. Ben sizi oynatırım. Brawl Stars'da Ramazan. Çarşıdan çıktık. Cemiyete gidelim. Şu an orucum arkadaşlar. Cami ara. Posta gönder. Of ya. Elmas git. Baksana. Dur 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 dur. Ne gösterdi? Bir gün korona biter. İnşallah biter hastalık. Mendil kapmaca mı? El er meydanı, Ramazan topu, yakan top, saklambaç. Güzel. Çarşıya giriyoruz. Kaynaklara. Şuna tıkladık. Hurme. altı. Bakalım kim çıkacak? Bayrol'dan şey hoca çıktı ya. İnam çıktı. Yani inamları hoca diyoruz. Ve ne? He, bu sahurda kandıran davulcu. Evet arkadaşlar, yaptığım bu kadardı. Bakalım başka var mı? Şu, şu videoyu durduruyorum. Başka bir şey bulacağım. Evet arkadaşlar, bir tanesini bulduk. Brawl Ramazan. Evet.
Arkadaşlar güzel mi? Dur. Tamam. Artık şeker dağıtıyoruz. Vay canına. Fresh Waters. Günlük fırsatlar alındı. Ekmek. Su. Değişik bir şey olmamış. Aa, Ramazan topu sevap kapmaca tekli pide. Kafir avı. Vay, çok güzel Ramazan ayı. Güzel. Çaycı kolt mu? Ya bıyıklara baksana koltuğun ya. Nite yok mu kupa yolunda artık? Yarım pide. Ses efektlerimi kapalı. Açsana. Ha, müzik açtı. Çok güzel. Ya. Ya bir dinleyelim ya. Heh. Evet. Buradan gösterdik. Ayarlar bitti. Evet arkadaşlar. Orucu, oruçlu sendi. Brawl Stars savaşı artık. Bir de Mike. Yani ekmek. Güzelmiş Ramazan ayı. Hı. Eee, think, poğaça think. Sabah sonra kalkan think. Sahurcu think. Bu da iftar mı? Benim en sevdiğim şey sahur. Hmm. Gör, Azane buradan geliyor. Azane bu. Buradan gördüğünüz şey yazmadım. Hmm. Davulcu Kara Faruk. Ramazan bayramınız güzelmiş. Bakalım başkaları var mı? Ve arkadaşlar bir tane daha bulduk. Bir başlıyoruz. Bakalım sunucuya bağlanıyor. Ne alaka? Girişi. Aa, bu ne? Bakkal var. Aha, Karagöz. Çok iyi. Karagöz harika. Arkadaşlar da <coughs> dur. Arkadaşlar. Karagöz'ü alırsak ne olur ki? Merak ettim.
Videolar. Hmm, güzel. Çık hadi. İftara doğru var mı ki? Top fırlatmaca, hesaplaşma, davul yağmuru. Güzel. Hmm. Yedinci sezonu. Hmm. Nasıl yani? He, pardon. Sahur yayınları mı? Tamam. Onu da gösteriyorsan seni tefrik etmeyin ismi. Bakalım sahur yayınları göstersin bir. Sıralamayı gösteriyor. Evet. Şimdi sırada sahur yayınlarını göster. Ha, güzelmiş. Uf. Sahur yayınları da altı eve çıktı ya. Konya T V. Merhaba, mektup alanı. Merhaba. Biraz oyun oynayalım mı? Olur. Hmm, buradan da ifadeler var. Yeni ifadeler. Ee, bakkal Remzi. Pide kutusu. Davul kutusu. Pide kutusu. Yeni kutumuz özel. Aa, güzelmiş. Bu ne? Pide kutusu, davul kutusu, ırmak kutusu, hangi kutu daha güzel? Oruç tutuyor musunuz? Diyor. Cevaplarınızı yorumlara yazın. Neyse. Başkaları var mı? Bakıyoruz. Başlıyoruz. Bakalım şimdi bugün yok ya bunu. Neyse arkadaşlar, videomuzu sona veriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açıp ee, bugün şey izledik. Ramazan Brawl Stars izledik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açıp hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ama yorumlara yazın, hoş musunuz?